Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Mel'un şeytanın şerrinden Allah'a sığınır, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur Celle Celaluhu. Salatu selam, tahiyyatü ikram, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine, al ve ashabına, ehli beytine, ezvacı tahirat validelerimize, <clears throat> aşere-i mübeşşere, hulefâ-i raşidin hazaratına, cümle peygamberlerimize, evlat, ezvaç ve etbalarının üzerine olsun. Amin. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri yapacağımız dersimizi hayırlara vesile eylesin. Bizlere hüsnü ifade, sizlere de hüsnü istifade edebilmeyi nasip ve müyesser kılsın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, ihsanı ve ikramı iki cihanda üzerinize ve üzerimize olsun. Cum'amız mübarek olsun. Cenab-ı Hak nice cumalara hayırlısıyla erdirsin, yetiştirsin. Bu mübarek günü <clears throat> hayırlara vesile eylesin Rabbim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezîne âmenû enfikû min tayyibâti mâ kesebtum ve mimmâ ahracnâ lekum minel ard ve lâ teyemmemul habîse minhu tunfikûne ve lestum biâkhizîhi illâ en tuğmidû fîh ve'lemû ennallâhe ganiyyun hamid. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kuraşiyyül arabiyyül kerim. Kıymetli cemaatim, aziz müminler, bugün sizlere öşürden bahsedeceğim. Öşür nedir? Kimler verir? Kimlere verilir? Bu konuyu işlemeye çalışacağım. Cenab-ı Hak bizi de sizi de muvaffak eylesin. İstifade edenlerden eylesin inşallah. <clears throat> Dinimizde iki türlü zekat var. Zekat farz, Allah'ın emri. Birincisi altın, gümüş ve ticaret mallarından verilen zekat. İkincisi de toprak mahsullerinden verilen zekat. Birinci kısımda olan zekat kırkta bir para olarak, kıymet olarak kırkta bir zekat yüzde iki buçuk eder. İkincisi öşür dediğimiz zekat da toprak mahsullerinden verilen zekat, bu da onda birdir. Duruma göre yirmide bir. Onu izah edeceğim. Yüzde olarak da onda bir yüzde ona tekabül eder. Yirmide bir de yüzde beşe tekabül eder.
Yani genelde bildiğimiz zekattan daha fazladır. Kırkta bir zekat yüzde iki buçuk olduğu halde yirmide bir olursa yüzde beş, iki misline çıkıyor bak. Diğer öşür dediğimiz o da yüzde ona. Yüzde iki buçuğun kaç misli? Dört misli. Yani toprak mahsullerinden verilen zekat miktarı daha fazladır. Bunu bir defa baştan söylemiş olalım. <clears throat> Öşür ne demek? Biraz önce dediğim gibi onda bir demek. Arapça bir kelimeden biraz Türkçeleşmiş öşür diye bilinen onda bir. Toprak mahsullerinden verilen onda bir zekat. Toprak mahsullerinden, topraktan yetişen her şeyden öşür verilir, verilmelidir. Arpa, buğday, mısır, yulaf, mercimek gibi tahıl ürünlerinden bu öşür dediğimiz zekat verilir. Meyveler ve sebzelerden, fındık da buna dahil, öşür verilir. Bu farzdır, verilmelidir. Biraz önce okuduğum ayeti kerimenin mealini okuyorum. Bakara suresi iki yüz altmış yedinci ayet. <clears throat> Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan, bak ayet, yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Bu konuda ikinci ayeti kerimede şöyle.
Bu da En'am suresi yüz kırk birinci ayet-i kerime. Bu da öşürle ilgili bir ayet bakın. Çardaklı ve çardaksız üzüm bahçeleri, ürünleri çeşit çeşit hurmaları, ekinleri, birbirine benzer ve benzemez biçimde zeytin ve narları yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Her biri meyve verdiği zaman meyvesinden yiyin. Devşirilip toplandığı günde hakkını, yani zekat ve sadakasını verin. Fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyuruyor. İki tane ayet-i kerime okudum mu bu konuda? Bu neyi gösteriyor? Öşürün farz olduğunu gösteriyor. Allah Celle Celaluhu emrediyor. Şimdi öşüre geçelim daha iyi anlayabilmek için. Zekatta aranan şartlar öşürde aranmaz. Dikkat buyurun bak, fıkhi bir mesele bugün işliyorum. Ben de çok böyle dikkatli okuyorum, not aldım. Siz de dikkatle dinleyin. Bu mesele maalesef pek bilinmiyor. Sanki unutmaya terk edilmiş gibi bir farz bu. Maalesef. Zekatta aranan şartlar öşürde aranmaz. Zekatta kırkta bir olduğu halde öşürde onda bir veya yirmide birdir. Onda bir masraf ederek sulama ve diğer masraflar ile elde edilmişse yirmide bir verilir. Bu da yüzde on ve yüzde beşe tekabül eder. Biraz önce dedim ya. Masrafsız yetiştirildiyse toprak ürünleri, yani yağmur suyuyla yanından geçen dereden, ırmaktan sulandıysa onda bir verilecek. Öşür. Masraf etmişseniz toprak mahsullerini yetiştirirken, yukarıda saydım ya, masraf etmişseniz o zaman yirmide bir öşürünü, yani zekatını vermekle mükellefiz.
Bu fakirin hakkıdır. Verilmezse, öşür verilmezse fakirin hakkı gasp edilmiş olur. Nasıl ki ticari mallarda zengin olan kişinin kırkta bir zekatını vermediğinde malı haramla karışık olursa, öşürü verilmeyen toprak mahsulleri de aynıdır. Haram karışmış olur. İslami yönetimde bu toprak ürünleri olan zekatı İslam devleti topladığından, bugün mevcut yönetimin böyle bir derdi olmadığından unutulmuş veya unutulmaya terk edilmiş maalesef bir farzdır. Bazı yörelerde ne kadar bilinse de bunun tatbiki çoğu yörede yapılmamaktadır. Belki bunda şehir hayatının da etkisi var. Çünkü şehir hayatı hep hazır yiyoruz ya, onun da etkisi olabilir. Ama toprak mahsulleri yetiştirilen diğer vilayetler, Anadolu, tamamen bu öşre tabidir. Zekatta zengin olma şartı vardır. Öşürde bu şart yoktur. Dikkatinizi çekerim. Zekatta, bunu hepiniz biliyorsunuz az çok. Çok da işledik bu kırkta bir olan zekatı. Efendim, zekatta zengin olma şartı vardır. Öşürde bu şart yoktur. Hasat zamanı verilir. Ayette okudum ya, hasat zamanı ne elde etmişseniz topraktan onun zekatını verin diyor Allah Celle Celaluhu. O da biraz önce dediğim gibi ya onda bir ya da yirmide birdir. Zekatta bir sene geçme şartı vardır, öşürde yoktur. Ticari mallarda nisaba erişmiş efendim işte parada, gümüşte, altında bir sene beklemesi lazım. Ondan sonra zekatı verilir. Ama toprak mahsullerinde, topraktan yetişen ne olursa artık, sebze, meyve, tahıl, elde edildiği zaman zekatı yani öşrü verilmelidir. Bir sene bekleme şartı da yoktur diğer zekatta olduğu gibi. Zekat senede bir verilir. Öşürde senede iki mahsul alınmışsa, bazı yerlerde iki mahsul alınıyor. Bir mahsul alınıyor, ondan sonra bir başka mahsul ekiliyor. Veyahut da aynı mahsul ekilerek ikinci defa alınıyor. O zaman kaç defa mahsul almışsan tarladan, bahçeden o kadar vereceksin. İki sefer mi aldın? İki sefer. Üç sefer var mı bilmiyorum. Varsa üç sefer vereceksin. Demek ki öşür çok farklı ve çok önemli bakın. Evet. Zekatta akıl ve bülûğ şartı da aranmaz. Ne demek? Halbuki bildiğimiz zekatta o kırkta bir zekatta akıllı olacak. Büluğa ermiş olacak malın sahibi. Ama öşürde akıllı, akıllı olmayabilir. Çocuk da olabilir. Nasıl olur? E, miras kalmıştır. O zaman o miras kalan akıllı olmayan kişinin de veya çocuğun da yetiştirilen toprak mahsulünden öşür verilmesi farzdır. Bunu bel- belki ilk defa duyuyorsunuz. Ben de bu konuyu ilk defa işliyorum. Evet. Bu şart da yok bakın. Peki öşür kimse, kimlere verilir? Zekat verilen herkese öşür de verilir. Zekat ya, fakirin hakkı ya, şimdi sayacağım. Fakir deyince hepsini içine alıyor bir bakım ama biraz daha farklı. Zekat verilen herkese öşür de verilir. Bir, fakirler, yani nisaba malik olmayan kişiler. Nisaba malik olsa zaten o da zekat verecek. Ki o da seksen gram altın, altın olarak ölçüsü o. Onu daha önce işledik, ayrı bir bahis.
Demek öşür, toprak mahsullerinin zekatı olan öşür, ya onda bir ya yirmide bir, söyledik onu, sonradan gelenler de biraz anlasın diye bu cümleleri kuruyorum. Fakirlere verilecek öşür. İki, zekat memurlarına verilir. Diğer zekat da zekat toplayan memurlara, zekat toplayan memurların maaşları bu toplanan zekattan, öşürden verilir. Biraz önce dedim, bu devletin böyle bir derdi olmadığından, şer'i bir devlet, İslami bir devlet olmadığından böyle bir derdi de yok. Onun için de bu müessese, zekat müessesesi, hele bu öşür müessesesi çok unutulmaya terk edilmiş maalesef, unutulmuş ve Müslümanlar bunu ihmal ediyorlar. Beş vakit namazı nasıl kılıyorsan, zekatı da öyle hesap edip ettirip vereceksin. Kırkta bir mi? Öşür olarak onda bir, yirmide bir mi? Herkes her şeyi bilmeyebilir, tamam. Bilene sorarak bu her iki zekat çeşidinde vermekle Müslüman mükelleftir. Bak, öşürde zengin olma şartı da yok. O özelliklerde saydım. Üç, müellefe-i kuluba verilir. Zekat ve öşür. Ne demek müellefe-i kulub? Müslüman olma ihtimali var. Kalbi eğer zekat ve öşür verilirse İslam'a daha çok ısınır ve Müslüman olur. Böyle bir konumda olan kişilere müellefe-i kulüp diyoruz. Onlara da zekat verilir. Öşür de verilir. Dört, esirleri kurtarmak için onlara da verilir. Esirlikten kurtulacak ama kurtulma parası yok. Onlara da zekat ve öşür verilir. Borçlulara verilir. Yolda kalmış olanlara verilir. Yolda kalmış, durumu iyi ama yolda kalmış. Gidecek hali yok, parası yok, pulu yok. Ona da verilir. Bir de Allah Celle Celaluhu yolunda cihat edenlere zekat ve öşür verilebilir. İşte bu saydığım yerlere hemen hemen az çok bir herkesin bildiği zekatın verildiği yerlere öşür de verilir, verilmelidir.
Öşür malın cinsinden verilebildiği gibi değerinden para olarak da verilebilir. Durumuna göre onda bir dedik ya, eğer yağmurla ve dere ve ırmakla, dere ve ırmak suyuyla sulanmışsa bir masrafı yok. Efendim, Allah tarafından sulanıyor. O zaman onda bir verilecek. Topraktan çıkan her şeyden, sebze, meyve, tahıl hepsinden verilecek. Bu farzdır. Kıymetini de verebilirsin, bizzat kendisinden de. Buğday olarak da verebilirsin, arpa olarak da, meyve olarak da, sebze olarak da verebilirsin. Onda bire tekabül ediyor. Kaç lira ediyor? Para olarak da verebilirsin. Yirmide bir, biraz önce anlatmaya çalıştım. Yirmide bir vereceksen, onun da hesabını yaparak para olarak verilebilir. Evet. Öşür dediğimiz zekat çeşidini bu şekilde özetlemiş oldum. Demek ki toprak mahsullerinden, topraktan Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği efendim tahıllar olabilir. Tekrar ediyorum. Bu arpa, buğday, mısır, yulaf, mercimek gibi tahıl ürünleri veya meyveler, aklına gelen armut, elma, şu bu, fındık, bunlardan öşür verilmelidir. Sebzelerden de öşür vermesi gerekir Müslümanların. Ne zaman elde ettiyse hasat mevsimi her şeyin farklı. İşte o hasat mevsiminde elde edilen bu toprak mahsullerinin az olsun çok olsun öşrü zekat olarak verilmesi gerekir. Vesselam. Allah Celle Celaluhu anlayıp, dinleyip, mucibince amel etmeyi size de bize de nasip eylesin. Amin. Cumamız tekrar mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.